Herkese merhaba. Sizlere çalışma hayatını anlatıyoruz, sosyal güvenliği anlatıyoruz, vergileri anlatıyoruz, işçi, işveren, esnafın yasal hakları, sorumluluklarını anlatmaya çalışıyoruz. Hem bir mali müşavir olarak, sosyal güvenlik uzmanı olarak bilgilerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Bugün sizlere halk arasında kira geliri olarak bilinen, kira beyannamesi olarak bilinen gayrimenkul sermaye iradı beyannamesi hakkında bilgiler vereceğiz. Çünkü Mart ayındayız. 2020 gelirlerine göre 2021 yılında kira geliri elde eden kişiler istisnai rakamları geçtikleri zaman kira geliri beyannamesi verirler ve kira geliri beyannamesini kimler, ne zamana kadar, nasıl verecek, kaç lira vergi ödeyecek, hem iş yeri sahipleri hem de ev sahipleri nasıl bir yol izleyecekler. Bunlarla ilgili sizlere kısa bilgiler aktarmaya çalışacağım. Mart ayı sonuna kadar 2020 yılında elde edilen kira gelirlerinden dolayı beyanname verilir. Bu beyanname ile ilgili de istisnai rakamlar vardır. O da şudur. Şayet bir eviniz varsa ve kiradaysa 6600 liranın istisnai tutar olduğunu bilmeniz lazım. İş yerlerinde de 49.000 lira istisnai tutarın olduğunu bilmeniz lazım. Nedir bu istisnai tutar? Yani sizin eviniz varsa, kiradaysa siz 6600 liraya kadar o yıl içinde bir kira elde ettiyseniz beyanname vermenize gerek yok. İş yerlerinde de 49.000 lira istisna tutarıdır. Bu tutarlara kadar kira geliri elde eden kişilerin beyanname vermelerine gerek yok. Bu tutarları geçerse de şayet bu istisnai tutarlar indirim konusu yapıldıktan sonra kalan tutara göre yine ya götürü ya da gerçek usulde beyanname verirsiniz. Yani şöyle yaparsınız, ya dersiniz ki istisnai tutar düşürdükten sonra kalan rakamdan %15 ayrıca bir indirim yapılıp geri kalan rakamın vergisini ödersiniz. Ya da istisnai tutarı düştükten sonra götürü bir gider indiriminden yararlanmazsınız. Harcamalarınızı gidere yazarak beyanname verirsiniz. Gerçek ve götürü olarak iki tane beyanname düzenleme şansınız var ve buna göre de beyannamenizi verip vergi çıkıyorsa verginizi de iki taksit halinde ödeyebilirsiniz. Şimdi size bir örnek vereyim. 2000 lira kira geliri olan bir ev sahibi kaç lira vergi ödeyecek? Aylık 2000 lira, yıllık 24.000 lira cebine para girdiyse 6600 lira istisna rakamı düşürdükten sonra 17.400 lira kalıyor. Bu 17.400 liradan da ayrıca %15 götürü gider indirimi yapıldıktan sonra 14.790 lira o kişinin vergi matrahı çıkmış oluyor. Aslında vergide de dilimler var. 22.000 liraya kadar %15, üstünde ise %20, %27, %35'e kadar çıkıyor ama 2.000 lira kira geliri elde ettiyse bir kişi, başka da bir kira geliri yoksa şayet sadece 22.000 liranın altında kaldığı için toplamda %15 oranında vergi ödemesi gerekiyor. Bu tutar da 2219 liradır.
Bu şekilde hesaplamalar yapılır. Şayet kira geliriniz istisna ve götürü giderden sonra kalan rakamlar da yine vergi dilimlerine göre 22 bin liranın üstünde bir geliriniz ya da 50 bin liranın, 100 bin liranın üstünde geliriniz varsa gelire göre 22 bin liralık kısmı kadar %15'lik bir hesaplama. 22 bin lirayla 49 bin lira arasındaki tutar için %20, işte 49 bin lirayla 120 bin lira arası için %27 ayrı ayrı dilimlere göre hesaplamalar yapılıp vergi dairesine kira geliri beyannameleri verilip ve ödenir. Beyannameyi zamanında vermezseniz bu istisnai tutarlardan yararlanamazsınız. Bu nedenle kira geliri beyannamelerinizin istisnai tutarlarını bilmeniz, bu istisnai tutarın üstünde bir kira geliriniz de varsa muhakkak bağlı bulunduğunuz ildeki ikametgahınıza göre ya da vergi dairesine de bağlıysanız bağlı bulunduğunuz vergi dairesine göre muhakkak müracaatta bulunun, beyannamelerinizi verin. Mart ayı kira geliri elde eden kişilerin beyanname vereceği, yani gayrimenkul sermaye iradı beyannamesi dönemidir. Bunu sakın unutmayın. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.